İhtiyati haciz tedbiri özellikle mal kaçırma güdüsü içerisinde olan şahıslara uygulanan ve hukukun güçlü kalemlerinden biri olan uygulamadır. Aşağıdaki örnek dilekçeler doğrultusunda ihtiyati haciz tedbiri dilekçesinin nasıl olması gerektiğini ele aldık. İhtiyati haciz talepli dava dilekçesi örneği eksi bir. Türkiye Cumhuriyeti, Gaziantep, Asliye Ticaret Mahkemesi. İhtiyati haciz talebinde bulunan, alacaklı, iki nokta, vekili, Avukat Saim İNCEKAŞ Turhan Cemal Beriker Bulvarı, Ziya Algan İş Merkezi numara, dokuz K, beş D, kırk bir, sıfır bir sıfır bir sıfır Seyhan, Adana. Borçlu, iki nokta, M E R N İ S adresi. Konu, ihtiyati haciz isteminden ibarettir. Açıklama. Ticaret Kanunu hükümlerine göre düzenlenmiş ve muaksel olan alacaklar için ihtiyati haciz istenebilir. Sayın Mahkeme, aleyhine haciz istenilen Naci İ B İ Ş, müvekkile üç Ekim iki bin on sekiz vade tarihli olmak üzere bir adet bono tanzim etmiştir. Ancak vadesi gelen otuz Temmuz iki bin on sekiz tarihli üç bin dokuz yüz altmış T L bono bedelini ödenmemiştir. İ İ İ M, iki yüz elli yedi gereğince rehinle temin edilmemiş ve vadesi gelmiş bir para borcunun alacaklısı, borçlunun yedinde veya üçüncü şahısta olan taşınır ve taşınmaz mallarını ve alacakları ile diğer haklarını ihtiyaten haczettirebilir. Sayın mahkemenizce uygun görülecek teminat karşılığı, borçlunun, borca yeter miktarda menkul, gayrimenkulleri ile üçüncü şahıslardaki hak ve alacaklarının haczi, menkullerin muhafazası için ihtiyati haciz talep etme zarureti hasıl olmuştur. Hukuki nedenler, T T K sair yasal mevzuat deliller, on nokta iki sıfır bir sekiz vade tarihli bono ile sair her türlü yasal delil. Sonuç ve istem. Yukarıda arz ve izah olunan nedenlerle, borçlunun, borca yetecek miktarda menkul, gayrimenkulleri ile üçüncü şahıslardaki hak ve alacaklarının uygun bir teminat karşılığı ihtiyaten haczine karar verilmesini vekaleten saygılarımla talep ederim. altı Ekim iki bin on sekiz. İhtiyati haciz talep eden vekili. İhtiyati haciz talepli dava dilekçesi örneği eksi iki. Osmaniye Nöbetçi Asliye Hukuk Mahkemesi'ne. İhtiyati haciz isteyen. Alacaklı, Ayhan Koç, T C, adresi karşı taraf, borçlu, Beyhan Melek, adresi talep, ihtiyati haciz kararı talebi. Açıklama. Borçlu Beyhan Bininci, sureti ekte sunulan yirmi beş Mart iki bin on beş tarihli elli bin T L, bononun keşidecisidir. Vadesinde ödenmeyen bono için gerekmemesine rağmen ödeme ihtarı çekilmiş, bu da sonuçsuz kalmıştır. Borçlunun, adına kayıtlı yegane mal varlığı olan sıfır bir N üç yüz doksan dokuz plaka sayılı hususi otomobilini de üçüncü kişilere muvazalı devir hazırlığı içinde bulunduğu duyumunu aldım. Bu nedenle, öncelikle ve ivedilikle borçlunun adına kayıtlı hususi otomobili üzerine ihtiyaten haciz konulmasını istemek zorunluluğu doğmuştur.
İhtiyati haciz için gerekli teminatı yatırmaya amade bulunmaktayım. Sebepler. İlgili mevzuat. Deliller. Borçlunun düzenlediği, iki bin on üç tarihli bono, ihtarname, borçlu adına kayıtlı sıfır bir N üç yüz doksan dokuz plaka sayılı otomobilin trafik kaydı vesaire. Sonuç. Sunulan sebeplerle, borçlu adına kayıtlı olduğunu tespit ettiğimiz sıfır bir N üç yüz doksan dokuz plaka sayılı aracın ahara devir ve temlikinin önlenmesi için teminat karşılığı trafik kaydına ihtiyati haciz konulması kararı verilmesini, giderlerin davalı borçluya yükletilmesini arz ederim. Saygılarımla. İhtiyati haciz isteyen. Davacı Ayhan K. Ek alt çizgi alt çizgi alt çizgi. İhtiyati haciz talepli dava dilekçesi örneği eksi üç. Asliye Ticaret Mahkemesi. Sayın Başkanlığına. İhtiyati haciz isteyen. Alacaklı. Vekilleri, Avukat Saim İ N C E K A Ş. Davalı borçlu. Konu, Muaksel Yıldız, T L alacağımızı teminen ihtiyati haciz talebimizdir. Açıklamalar. Borçlu, müvekkili olan borçları sebebiyle, iki yüzüncü düzenleme tarihli, iki yüzüncü vadeli, sıfır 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 T L bedelli bonoyu tanzim ederek teslim etmiştir. Söz konusu bono, vadesi geldiği halde ödenmemiş ve protesto olmuştur. Alacağımız hiçbir teminata bağlı olmadığı gibi, vadesi dolduğu halde borç da bugüne kadar ödenmemiştir. Borçlu hakkında yasal takibe başlayacağımızdan ve icra takibinden haberdar olduğu takdirde mallarını kaçırmasından endişe ettiğimizden, buna mani olmak için mahkemenizden, borçlunun menkul ve gayrimenkul malları ile üçüncü kişilerdeki hak ve alacaklarının İ H T İ Y A T E N haczine karar verilmesini talep etmek mecburiyeti ortaya çıkmıştır. Hukuki nedenler, İ, İ, K ve sair yasal mevzuat. Deliller, bono aslı. Sonuç ve istek, yapmış olduğumuz açıklamalar ve sayın mahkemenizce yapılacak incelemeler ışığında. A talebimizin kabulü ile borçlunun borca yeter menkul ve gayrimenkul malları ile üçüncü kişilerdeki hak ve alacaklarının İ H T İ Y A T E N H A C Z I N E. B dava masrafları ve vekalet ücretinin davalı üzerinde bırakılmasına karar verilmesini saygı ile vekaleten talep ederiz. E K I, bir. Vekaletname sureti. iki. Bono sureti. Alacaklı vekili. Avukat Saim İ N C E K A Ş. İhtiyati haciz talepli alacak davası dilekçesi örneği eksi üç. Nöbetçi Asliye Ticaret Mahkemesi Sayın Hakimliğine. Ankara. İhtiyati haciz kararı isteyen, alacaklı. iki nokta. Adres. Vekili. Avukat. Adres. Karşı taraf, borçlu. T. Konusu. İhtiyati haciz istemlidir. İhtiyati haciz miktar. on iki milyon T L. Açıklamalar. bir. Müvekkil şirket yetkilileri, davalı borçlulardan, tanzim, vade tarihli bir adet, T L senetten mütevellit, T L alacaklıdırlar. iki. Borçlular borcunu vadesinde ödemedikleri için bankası A, Ş, şubesinden protesto ettirilmiştir.
üç. Borçlularla yapılan tüm şifahi görüşmelere rağmen bugüne kadar borçlarını ödememişlerdir. dört. Alacağımız muaksel olup, rehinle de teminat altına alınamamıştır. Davalı borçlular muvaza yollarına saptığını, mal kaçırma girişiminde olduğunu istihbar etmiş olduğumuzdan, I, I, K, M D, iki yüz elli yedi bölü bir V D, ahkamınca, davalı borçlulara tebligat yapılmaksızın takdir buyurulacak teminat mukabili menkul ve gayrimenkul malları ile üçüncü şahıslardaki hak ve alacaklarının borca yeter miktarının ihtiyaten haczine karar dileğiyle müracaatımızı yapıyoruz. Hukuki deliller. T T K, I I K, M D, iki yüz elli yedi bölü bir V D, H, U, birinci K ve ilgili mevzuat. S U B U T deliller. Senet aslı ve sureti, protesto aslı ve sureti ve her türlü yasal delil. Sonuç ve istem. Yukarıda belirtilen nedenlerle, tebligat ve duruşma yapılmaksızın, takdir buyurulacak teminat mukabili, T L alacağımıza yeter miktarda davalı borçlulardan menkul ve gayrimenkul malları ile üçüncü şahıslardaki hak ve alacaklarının I H T I Y A T E N H A C Z I N E yargı gideri ile ücreti vekaletin davalı borçlular üzerinde bırakılmasına karar verilmesini vekil eden adına saygıyla diliyoruz. Eki. bir Onaylı vek, sureti. iki Senet aslı ve fotokopisi. üç. L T D, Şin'e ait T I C, S I C, yazı sureti. dört. L T D, Şin'e ait vergi levhası sorgulama sureti. İhtiyati haciz isteyen, vekili, avukat. Avukat Saim İ N C E K A Ş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.